Biz bugün Havin'le Burger King'e geldik. Değil mi anneciğim? Havin burayı çok seviyor. Hamburgeri çok seviyor. Patatesi çok seviyor. Oyuncaklı menü çıktı değil mi anneciğim? Ne çıktı oyuncak? Bak, baba yapıyor.
Araba.
Evet, araba. Çok mu güzel? Çok güzel mama. Bakalım ne çıkmış? Wow. Kırmızı bir araba aldı Havin. Onu seçti yani.
Ama çocuğu.
Ha, düştü. Tamam, alalım.
Araba kaza yaptı.
Araba kaza yaptı. Uçurumdan düştü araba. Uçurumdan düştü. Alalım anneciğim. Sen bay bay yap. Hoşça kalın de. Bizi takip edin. Kanalımıza abone olun. <laughs> Hoşça kalın.